Yine ben. Nasılsınız arkadaşlar? Yine geldim. Şimdi de ne diyelim? Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişi bize aşık mı? Seviyor mu bizi? Duyguları nedir? Şimdi biraz açtım kartları ve ne dedi biliyor musunuz? Senden sakladığı başka bir yüzü, hayatı var. Sırlarla saklanıyor. Sırlar saklanıyor. Gizemli bir ilişki, sırlar açığa çıkabilir. Yüzleşeceğiniz bir takım konular, olumsuz durumlarla yüzleşebilirsiniz arkadaşlar. Güven problemi var aranızda. Çünkü karşı taraf güvenilmez olduğu için, olduğunu düşündüğünüz için ona inanmakta, ona itaat etmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü güven sorunları çok fazla yalan söylediğini ya da arka yollardan iş çevirdiğini düşünebilirsiniz. Peki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler ne durumdaymış burada? Ne diyor biliyor musunuz? Pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. <clears throat> En başta da demiştik. Sakladığı bir durumun açığa çıkmasıyla beraber pişmanlık duyacak. Pişmanlık duyduğu, açığa çıkan durumlarla ilgili utanç duyduğu bir enerji ve maneviyata yükleneceği bir enerji, bir durum gündem içerisinde. Duaya, meditasyona, yani kendisini kendi alanına çekip sakinliği seçeceği, kendisiyle yüzleşeceği. Çünkü kader çarkı ve mahkeme. Yapmış olduğu haksızlığın farkına varmaya başlayan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler Asa sekizlisiyle oldu veya olmak üzere sizinle bir iletişime geçme ihtiyacı duyduğu, iletişime geçeceği ve para şövalyesi modunda korkak adımlarla küçük bir eylemde bulunacağı ve kupa şövalyesiyle aşkını ilan edeceği bir enerji var. Önce korkak gelecek. Sizden olumlu yanıtı aldığı anda bu durum tekrar aşkını ilan etmeyle sonuçlanacak. Kadersel olarak yaşanacak arkadaşlar. O kişiyi sistem bir kendisine getiriyor burada. Ve para altılısı, yokluk bilinci, Üzgün, kırgın olduğu bir durum. Parayla ilgili bir sıkıntı yaşadığı ve güç kartıyla da güçlenmeyi hedeflediği, maddiyatla ilgili güçlenmeyi hedeflediği bir durum. Hani güçleneceğim, o bana hayır diyemeyecek. Parayla, hani zengin olunca işleri yolunda gidince sizi kazanabileceğini düşünen birisi var burada. Hani maddiyat ağırlıklı birisi bu ya. Maneviyattan haberi yok. Ama sistem onun gözüne soka soka maneviyatı öğretecek. Bakın. Artık hani Allah var, dua var, kitap var dedirteceği bir dönem içerisinde. Dualara yöneleceği bir enerji görünüyor arkadaşlar burada. Çünkü ilahi adaletin hiçbir zaman zaman aşımı olmaz. Ve kupa ikilisi. Kavuşmak, duygularla kavuşmak, aşkla kavuşmak. Çünkü bakın, pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanmak. Siz ona bunu yansıtmış olabilirsiniz. Hemen arkasından duygularının farkına varan kupa şövalyemiz beyaz atına binmiş, duygularıyla, aşkla, sevgiyle gelen ve asa ikilisi de artık dünyalarınızı bir araya getirecek, gerçek duygularla, aşkla bir araya geleceğiniz bir enerji. Geçmişte size çok ayar vermiş, çok yalan söylemiş, arka yollardan iş çevirmiş, sizin güveninizi sarsmış ve gizlediği, sakladığı olaylar açığa çıkmış. Açığa çıktığı için de şimdi şu anda bir pişmanlık, depresyon geçişi gibi durumlar yaşıyor. Ve utanç, utanç içinde olan birisinden bahsediyoruz. Bakalım. Ama asa ikilisi ve kupa şövalyesiyle de büyük bir aşk yeniden başlıyor gündemde gibi görünüyor. Başlıyor mu aşk tekrar? Haber. Düşündüğün kişiden mesaj gelecek. Onu hakkında bir haber alacaksın. İnşallah güzel, hayırlı haberler alırsınız. Sizi stokluyor. Senin haberini alıyor. Seni izliyor, stokluyor ve takip etme durumları. Evet arkadaşlar. Takip ediyor. Dikkat edin.
Zehir, argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Bazen ayarınızı kaçırdığı durumlar olabilir. Haddinizi aşabilirsiniz. Fakat bu karşı tarafın sizi zehirlemesiyle, sizin sinirlerinizi kaldırmasıyla, narsistlik yaptığı, hani suçları kabul etmediği bir enerji de olabilir. Ama sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konuyla konuda yatırımlar ve kazançlı kazançları gösterir. Siz onun için mücevhersiniz. Değerlisiniz. Her ne kadar maddiyata ağırlık veriyorsa da bu dönemde size olan duygularına da ağırlık vereceği bir evre. Sizinle bağ kurmak istiyor. Tekrar yapılandırmak istiyor bu ilişkiyi. Aile gibi olmak istediği, daha derin bir şeyle, bakış açısıyla girmek istediği bir durum. Köklenmek istiyor arkadaşlar. Ve yıldız. Beğenilmek, takdir edilmek, aura güçlülüğü, fiziksel değişimler. Yıldız kartı dediğimiz zaman yıldız gibi parlamakta. Bazılarınız kendinizde değişiklik yapıyor olabilirsiniz. Saçınızda, başınızda oynuyor olabilirsiniz. Ne bileyim, e, estetik ameliyat falan, burnunuzdur, ağzınızdır, oyun e, değiştiriyor olabilirsiniz. Fakat siz zaten onun için çok değerli ve çekicisiniz. Bunu yapmanıza da hiç gerek yok. Bunun farkındalığına varan birisi var. Üçüncü kişiler sebebiyle bu ilişki sarsılmış, bozulmuş, zarar görmüş ve her iki tarafta kendi alanına çekilip bu durumu sabit bir bakış açısıyla ölçüp tartıp sonrası bir araya gelmek. <laughs> Gelen kartlara bakın arkadaşlar. Ölçüp tartıp bir iletişimle bir araya, aranızda yol mesafesi olabilir. Uzak yollarda, yani uzak şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Ama size doğru gelmek isteyen, gelecek olan birisinden bahsediyoruz. Aşırı derecede sizi kıskanıyor. Kıskançlık. Çok aşırı.
Zamanında çok cimrilik yapmış size ama bu cimrilik biter. Güneş kartı. Artık bu ilişki yeniden bir köklenme, tamamlanma, parlama aşamasına gelmiş. Birliktelik tekrar devam edecek. Duygular var mı dedik? Yoğun duygular var. Zaten şövalyemize, kupa şövalyemizi görmüştük. Sizi koruyup kollamak için babacan tavırlarla, abi gibi, amca gibi, ne bileyim kadın erilseniz de bunu anne gibi şey yapın, şefkatle yaklaşacak olan birisinden bahsediyor. Size kol kanat gerecek olan birisinden kavuşma söz konusu.